Herkese günaydın. Her sabah olduğu gibi saat beşte kalkıp yayından önce spora gidiyorum. Şimdi bakın, ee, kimsenin ne söylediğine değil, ben her zaman söyledim. Herkes bir şeyler söyler, yaşam tarzına bakacaksınız. Ben her akşam aynı saatte yattığım herkes tarafından bilinir, tamam mı? Aynı saatte de kalkar spora giderim. Bünye bu. Anlatabiliyor muyum? Bunun için çok disiplinli bir hayat tarzı lazım. Kendi çocuğumun e, okulla ilgili bütün işlerine ben koştururum. Bu da herkes tarafından bilinir. Çocuğunu bir köşeye atmış, sosyal medyada sapıkça bir adamla karşılıklı küfür kıyamet birbirini yiyip sonra birbirinin arkasına saklanan bu iki avam, çok avam tayfanın benle ilgili söylediklerini hiç ciddiye almıyorum. Tekrar ediyorum. Benim yirmili yaşlarda yaptığım şeyleri alıp alıp önüme koyuyorsunuz. Ya siz azgın teke gibi boyunuz kadar çocuklarınız varken bu rezillikleri yapıyorsunuz. Ben her zaman söylerim. yirmi yaşında yaptığım her şeyi iyi ki de yapmışım. Sizin gibi kırktan sonra azgın teke gibi çoluğunuzu çocuğunuzu sokağa dışarı bırakıp bu saatlerde gezmiyorum. Tamam mı? Ben şimdi spora gidiyorum, sonra yayına gidiyorum. Herkes, herkes duruşu kadardır. Kendine baksın, tamam mı? Benimle ilgili de bir kişinin de bir şey varsa yayınlasın kardeşim. Varsa ama. Boş boş teraneden atmasın bakayım. Tamam mı canım? Ayrıca da sanki bir şey... Kimsin sen ya? Onun arkasına saklanan, birbirine küfür edip edip birbirinizin arkasına saklanan böyle rezil de bir ilişki de görmedim. Gerçekten. Türkiye tarihinde böyle bir rezil çift görmedim. Son bir şey söyleyeyim de benim canımı daha fazla sıkmayın. Eğer biraz daha devam edersen, bu şebeği benim üstüme saldırtmaya devam edersen Gülşah'cığım, bana birebir Cartier'den bana bu hediye geldi. Şu sanatçı benim çocuğumu öldürtmeye çalışıyor gibi şizofrenik şeyler anlattın ya. Onları da yayında anlatırım. İsim vererek kendine gel, haddini bil. Hadsizler. Ulan her sabah burada spora geliyorum, tamam mı? Çoluğunuzu çocuğunuzu bırakıp, tamam mı, sabahlara kadar içip sıçıyorsunuz. Sonra da bana laf mı ediyorsunuz? Herkes bir hayatına bakacak. Nerede sabahlayıp nerede akşam, nereye, nerede kendinizi ne yapıyorsunuz belli değil. Hadsizler. Her zaman benim verilecek cevabım vardır. Rahat. Ee, antrenmanım bitti. Bu arada demin videoyu çekerken gözümdeki e, kızarıklıktan ağladınız mı diye sormuşsunuz. Ya özür dilerim, <laughs> ben bunlar için ağlar mıyım? Lütfen yapmayın Allah aşkına. Bunların ancak suratına gülerim ben. Bakın şunu da söyleyeyim. Herkes özel hayatında her şekilde yaşayabilir ama vuracak bir şey bulmadığı zaman, tamam mı? Vuracak bir şey bulmadığı zaman Olmayan şehir efsanelerinin üzerinden bana saldıramazsın. Konuştuğun şeyi ispatlayacaksın. Şimdi sen o yanındaki hanım e, çaldığı paranın sahibinin kim olduğunu biliyor. Böyle devam ederseniz yayına bu kişiyi çıkartacağım. Şimdi sadece onu da çıkarmayacağım. Ee, şebek maymunu sana sesleniyorum. Seninle birlikteyken şu bana Cartier'den hediye gönderdi. Ay peşimde bu adam. Şu şarkıcı da benim çocuğumu öldürmeye çalışıyor diye birebir bana anlattığı şeylerin hepsini anlatırım. Ha bu sabah da gelen Ankara ile ilgili başka bir haber var. Artık bir erkek çocuğun olduğu için şu an şimdilik bunu konuşmuyorum. Eğer bu şebek maymununu bir kere daha üstüme salarsan onu vereceğim. Bilgin olsun. İstersen bu şebek maymununu azdırmaya devam et. Benimle, benim bak tekrar ediyorum. Şebek maymunlarıyla işim olmaz ama şunu da söylüyorum. Bana her atılan iftira ile ilgili verecek bir cevabım var. Cevabı veremeyen insanlar susup köşede bekler ve bu cool'luk değil. Cool'luğu sizden öğrenecek değiliz.